Almakta neden tepkili oluyorsunuz onu anlamış değilim. Yani bir de kızınızın, şimdi bak kızınızın, kızınızın, kızınızın ne olduğuyla ilgili
Tepkili kardeşim. Ben niye yüzüstü bulup da diyeyim, sırt üstü buldum diyeyim yani. Hay, hay yüzüstü. Ya bak kardeşim. Sırt, sırt üstü yatıyor olsa ne olacak?
Evet.
Yüzüstü olsa ne olacak?
tamam zaten bunlar normal normal bir tepki.
Ben gerçeği söylüyorum. Üstü yatıyordu.
Yani bir baba kızını bulduğu zaman çevirebilir, farkında da olmadan yanına da olsa. Bunlarda bir şey yok ki. Yani bunu yaptı diye
Ama söyler yani ben böyle buldum diye.
Ama söyler yani.
bunu yaptı diye katil oldu demek değil ki. Yani bunlar doğal tepkiler.
Ya niye çevireyim? Hayır, niye çevireyim? Hayır, çevir,
Yüzüne bakmak için
Hayır, gayri
çevir.
çevirirsiniz.
ihtiyari, gayri ihtiyari tepkisel olarak hani kız
Yani insan tepkisi olarak
Ya
zor durumda.
yapabilir.
hayır, ben ben çocuğumu nasıl bulduysam polis de o şekilde buldu onu. Ya kardeşim, olmayan şeyi zorla size evet öyleydi mi dememi istiyorsunuz?
Hiç öyle bir şey demek
Yani hayır, burada
Hayır.
istemiyorum.
tiyatro mu oynayalım, ne yapalım siz söyleyin.
Hayır. Hayır.
Şimdi şimdi konu ko,
Ha? Oturalım, kum, kumpanya kuralım, olmayan şeyleri konuşalım o zaman. Siz gerçeği mi arıyorsunuz? Kafanıza göre yatan şeyi mi söylememi istiyorsunuz?
Yok yok. Biz sadece bakın komşunun bazı iddiaları var, aşurun da var.
Ya komşu, komşu o da öyle komşuydu demek işte o da at, atıyor yani bol keseden.
Sizinle konuşuyoruz bunları. Çünkü
Biri diyor ki günde iki defa evimin önünden geçer evine gelirdi.
Yanınızdaki, yanınız, Serap Hanım beni duyuyor musunuz?
Ya ben,
bir dakika Nezih Bey, bir saniye, buyurun Fatma Hanım.
Serap Hanım. Ee, yanınızdaki Handan Hanım'a sorun benim nasıl birisi olduğumu. Beni gayet iyi tanır Handan Hanım.
ya siz dört dörtlüksünüz tamam, herkes biliyor kimin ne olduğunu, merak etme.
peki eve eve biraz
Sen dört dörtlüksün, merak etme tamam.
şimdi aranızda tartışmaktansa şu,
Allah Allah da biliyor herkesin ne olup olmadığını.
Bence Nezih Bey tartışmak yerine siz de bu sorulara daha ciddi ve e, bu şey acı çerçevesinde cevap verirseniz siz de çocuğunuzun, evladınızın katilinin bulunmasını isteyen bir babasınız
yani var ya da yok.
Ya herkes hedef sap şaşırtıyor.
nihayetinde. Yani bu kadar böyle amiyane konuşarak yapmayın bunu.
Hayır, yaylım ateş yapılıyor, hedef
Değil mi?
Tabii.
Amiyane konuşmayın.
şaşırtılıyor.
Gayet aklı başında, yaşı başı olgun bir adamsınız.
Abi
Evladınızın katili bulunsun diye. Hayır öyle değil böyle dersiniz. Bu amiyaneliğe gerek yok yani.
aş, Aşur sizin haft, her gün iki kere filan geldiğinizde öğlen zamanı söylüyor ya, siz bir şey söylüyordunuz şimdi. Gelmiyor muydunuz?
Bir şey demiyor adam. Eve geliyordu, çocuğunu görmeye geliyordun belki. Bir şey yok bunda. Evet geliyordum çocuğumu görmeye. Niye hemen böyle bir...
O gün de kimse olmayacağı için gelmeyeceksinizdir yani.
E, yani böyle bir sanki kavga çıkarmaya, böyle bir şeye meyil ediyorsunuz. Yapmayın bunu.
Ha, siz geliyor muydunuz eve Aşur'un söylediği gibi? Yani olabilir.
Ya ya şimdi yeni yolda benim muhasebe işlerime bakan muhasebecim vardı. Ben zaman zaman oraya götürür evrak bırakırdım. Evrak bırakırken de e, giderken ya da dönüşte eve bir uğrar, ev, evin bir ihtiyacı var mı diye hem de evdekileri görmek için zaman zaman uğrardım.
E işte bu, bu.
Ama bu günde iki defa gibi bir sıklıkla olmazdı. Haftada ya bir olurdu ya hiç olmazdı.
Tamam, bunu böyle cevaplayacaksınız. Bunu buyurun hanımefendi, bir, bir şey söyleyecek. Biraz mikrofonu açalım.
Bir baba olarak evladının katilinin bulunmasını istemiyor mu? Bir baba bu kadar rahat olabilir mi? Bu programda değil. Daha evvel bu yavru öldürüldüğü zaman baştan da bunu televizyonlar verdi. Baba o zaman da aynı te- aynı tepkiyi vermiştiniz beyefendi.
<laughs> Ne oldu? Bu şey mi yapıyorsunuz?
Hep anneye yüklendiniz o zaman da. Benim yaşım altmış bir. Ben o zamanlar sizi seyrettim. Sizi ikinci evliliğinizi yaptığınız hanımı hep korudunuz. Bu hanımı hep bu hanımı hep aşağıladınız. Siz o zaman da bu rahatlıktaydınız, şimdi de aynı rahatlıktasınız. Nasıl bir babasınız siz? Sizde nasıl bir vicdan var? Bir...
Hangi hangi eşimi?
Efendim bu hanımı, çocuğunuzun annesini o zamanlardan ben biliyorum. O yavrunun öldürüldüğü zamanı da biliyoruz biz. Seyrettim de o zaman. Sizde bir direm değişiklik olmamış.
Ne ne?
Siz çıktınız.
Ay.
Programlara çıktınız beyefendi. Hep mağduru oynadınız.
Ay ben ben mi ben mi aşağılamışım?
Evet, hanıma yüklendiniz. Annesini suçlu gösterdiniz.
Ya bu replikleri size kim veriyor?
Aynısınız. Halen mağdurları oynuyorsunuz beyefendi. Aradan bunca zaman geçti. Ben dünkü gibi hatırlıyorum. Halen aynı şekilde mağdurları oynuyorsunuz. Bir babasınız madem, insanda biraz vicdan olur.
Hı.
Bu sizin evladınız değil miydi? Bir insan evladının katilinin bulunmasını istemez mi? O kadar rahatsınız ki dün de programı seyrediyoruz.
Hı.
Aynı rahatlık, oturuşunuz, konuşmanız.
Doğru, doğru.
Yalnız
Siz bu
Doğru.
bir şey söyleyeceğim. Şimdi Nezih Bey defalarca da bu işin çözülmesi için dilekçeler vermiş.
Doğru.
Dönemin İçişleri Bakanı'na dilekçe yazmış. Sayın Bakanım bu iş daha çok araştırılsın, benim kızımın katili bulunsun diye. Bir taraftan bu adam bunları da yapmış. Şimdi evet. Allah için yani bunu da söylemek zorundayım. Yapmamış değil. Ben sadece Nezih Bey'in o dönem tabii ki kendisi aklın başındaydı falan diyor ama böyle bir şey insanın o anda aklının başında tam olarak kalmasının ben çok da mümkün olmadığını düşünüyorum. Evet. Bir yerde bir şey yaparsınız, unutursunuz, karıştırırsınız, bir şey yap. Sadece karısından şüpheleniyor. Bunu hem onun yüzüne söylüyor hem savcılığa şikayette bulunuyor. Ama bir taraftan da o da emin değil herhalde. Değil. Ama sizin o ortak çocuğunuz var ya Şehnaz Hanım.
Ya bir insanın insanın
Bir dakika Nezih Bey, o ortak çocuğunuz var. O oğlunu da mesela Şehnaz Hanım'ın bıçakla kovaladığını filan biz öğrendik. Doğru mu bu?
Hı. Evet hadi cevap ver.
Bak Şehnaz yanında senin değil mi? Cevap ver diyor.
Evet.
kime? Bana mı?
Ha, cevap ver dedi.
Kim diyen kim?
Şehnaz mı? Kim? Soruyorum. Birisi var.
Benim yanımda şu an kimse yok. Ben iş yerindeyim ya.
E, duydum.
Nereden çıkıyor bunlar?
Duydum canım kulaklığıma. Ya,
<laughs> Vallahi komedisiniz yani ha.
A, Fatma mı?
Sizden bir kumpanya çıkar yani.
<laughs>
Nezih Bey biraz biraz yaşınızın adamı olun ya. Biraz hayır.
Hayır yani olmayan şeyleri nereden çıkartıyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Biraz
Hayır, Şehnaz niye benim
Anlaşıldı.
hayır kalış karış bir karışıklık oldu da yani biraz kalıbınızın adamı olun, şu acının adamı olun, biraz bir yaşınızın adamı olun ya.
yanımda olsun? Ben iş yerindeyim. Komşu...
Yapmayın, gözünüzü seveyim, yakışmıyor ya. Yakışmıyor. Yani hiçbir şeye saygı duymuyorsanız şu anda e, ölmüş kızınıza saygı duyun. Onun acısı konuşuluyor, bir saygılı olayım deyin ya.
Vallahi
Yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
Şimdi e, bazı bazı insanlar ne anne ne baba olmamalı.
Buyurun Tanju Bey.
Ama ne yazık ki böyle anne de baba da olunuyor, bir okulu yok, bir dersi yok. Çocuklara nasıl sahip çıkacaklar, nasıl bakacaklar? Böyle sorunlar oluyor. O zaman da biz biliyoruz ki onların, yani anne ile baba olmanın beyinde bir karşılığı var. Bazı insanlarda bu karşılık iyi çalışmıyor beyinlerinde. O için de böyle çok e, soğukkanlı bu halde anlatıyor. Bu programa yardımcı olacağına saldırıyor. E bu gülüyor.
Gülüyor abuk subuk böyle abuk subuk.
olmayan, olmayan o kadar, olmayan o kadar şeyler konuşuluyor ki ben hangisini ben, ben hangisini do- şey yapacağımı,
Tamam, olabilir, olabilir. Bilgiler yanlış da gelebilir, eksik de gelebilir.
Nezih Bey, siz aynı yastığa baş koyduğunuz iki çocuğunuzun iki çocuğunuzun annesini bu cinayeti işlemekle suçluyorsunuz.
düzelteceğimi şaşırıyorum yani.
Savcılığa şikayette bulunuyorsunuz. Olmayacak bir şey değilmiş gibi. Belki o da olmayacak bir şey ama siz onu suçluyorsunuz.
Evet.
Sonra burada biz elimizdeki veriler, tutanaklar o bu eşliğinde konuşurken olmayan şeyler konuşuluyor de dersiniz ki öyle bir şey yok. E, Fatma Hanım doğruyu söylemiyor dersiniz. Ama bu şekilde yaklaşmazsınız. O zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Hakikaten o yazık, o ölene kıza olmuş olan ya. Bir de bu anne on altı senedir hala ayılıyor, bayılıyor, gözyaşı döküyor bu kadın ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. İnsanların gözünde hiç değilse acılı baba olduğunuzu hissettirin. Çünkü acılı bir babasınız aslında siz. Duygusal bir tarafınız da var ama niye böyle davranıyorsunuz?
Sanki o zaman da öyle bir şüphe oluşuyor ki sizin bu tavrınızdan dolayı. Siz de bu işin içindesiniz ve şu an Şehnaz'a kızdığınız için bunları ifşa etmeye, yani Şehnaz'ın üstüne bırakmaya çalışıyorsunuz.
Yani Şehnaz'ın gözünü korkutmak.
Ha, ben de işin içindeyim öyle mi?
Yani sanki öyle bir durum oluşturuyor tavrınız.
Vallahi o sizin görüşünüz. Siz istediğinizi düşünmekte serbestsiniz.
Ama bizim görüşümüz, bak siz bir takım algıları değiştiriyorsunuz davranışlarınızla.
Allah da ben de onun öyle olmadığını biliyorum.
Ha.
Karartmayın diyordunuz. Dün burayı arayıp e, şeyleri karartmayın diyordunuz değil mi?
Ne yapayım?
Delilleri.
Delilleri.
Deli, evet ama bir sürü delili karartan insan var.
E, evet ama siz kendiniz karartmış oluyorsunuz. Hayır. Yani bunlar konuşulsun ki olabilir, siz de şüphelilerin içinde olabilirsiniz.
Konuşulsun ama yalan yanlış konuşulmasın.
Bakın bir şey söyleyeceğim size. Aa, bir dakika. Ark-
Ben...
Babaanne sizin yanınızdaymış, anneniz yani.
Evet. Yezdan Hanım mı?
Kimin? Ben iş yerindeyim, o Göztepe'de.
Bilmiyorum, öyle bir ihbar geldi şu anda bize. Yakınınız hem de çok yakınınızdan.
Neyse.
Ee, şey e, Nezih Bey diyorsunuz ya, yalan yanlış, bakın söylemek var söylemek var.
Efendim?
Ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemli, doğru mu? Siz yalan yanlışa dersiniz ki doğru değil.
Ya şimdi hanımefendi insan kızıyor. Bu insan doğasında vardır.
Ne vardır? E belki siz de şeye kızdınız, üvey anneye, yani Hande'nin üvey annesine, eşinize bir gün kızdınız kavga ederken.
Yani ne vardır? Şimdi yani hayır öyle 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 güzel yalan yanlış e, şeyler servis ediliyor ki ben hayretler içindeyim.
Ee, Nezih Bey,
Şimdi bu arada Aşur yolda, buraya gelmeye yetişmeye çalışıyorlar. Yetişemezse yarın yayında olacak zaten. Burada da bizimle paylaşacak. Ya e, evet evet.
Bir de, bir de az önceki beyefendi işte yok baba olan
Beyefendi bir uzman, psikiyatrist, Amerika'da eğitim görmüş.
iyi.
Üç tane diploması var.
Ha, evet.
E, bu işleri biraz da bir olsa biliyor.
Vallahi, vallahi görmüş olabilir, eğitimini görmüş olabilir ama yaşamak başka, öğrenimini,
e, şimdi Nezih Bey servis ediliyor diyorsunuz.
Ser,
öğrenimini görmek başka.
Servis servis ediliyor ne demek?
servis ediliyor denen...
Servis ediliyor ne demek Allah aşkına Nezih Bey ya? Burada biz kimseden bir şey, sizin gözünüzün önünde, kulağınızın dibindeyiz, söylüyor. Biz de size soruyoruz. Siz de evet ya da hayır diyeceksiniz.
Hayır, bu söylenen şeyler zaten dosyada yer alan ifadeler.
Dosyaların hepsinde var. Tek tek bunları bana okutmayın Allah aşkına.
Bağlanan insanlar daha önce söylediklerini burada tekrarlıyorlar.
Bir beş saat vaktimiz var mı, daha yayında mıyız arkadaşlar? Okuyayım şu dosyaları. Hepsinde sizin imzanız var. Cumhuriyet Savcısının, e, o e, emniyetin hepsinin mührü var, damgası var. Bunların hepsi var elimizde Aşur Bey, Allah aşkına ya.
Şimdi tutarsızlıklar gördüğümüz zaman sorgulamayalım mı, istemeyelim mi? Bu siz de olsa niye buna karşı çıkıyorsunuz? Bir tutarsızlığı da anlamaya çalışıyoruz. Böyle bir tutarsızlık var mı?
Neyse, bizi başka yerlere çekmeye çalışıyor.
Yoksa her şey tutarlı mı diye.
Bırakın, biz aslında o şimdi bizi istediği yere çekiyor.
Siz sorgulamıyorsunuz, yargılıyorsunuz orada.
Peki hayır, yargılamıyoruz.
E sen öyle hissediyor olabilirsin.
Ne münasebet canım? Ne münasebet?
Belki öyle bir his oluşabiliyor.
Ee, alalım artık babayı yayından. Alalım çünkü yeni bir şey söylemiyor zaten. Aynı şeyleri tekrarlıyor. Ve zaman zaman da tabii üslubu da hoş olmuyor. Güzel değil. Ee, böyle olması da e, Beni rahatsız ediyor açıkçası. Çünkü ben burada gerçekten acı çeken bir tek insan görüyorum bu konuda. Gerçekten acı çeken. Bir de teyze vardı. Teyze bugün gelemedi. İnşallah o yarın gelecek. Bir teyze bu kadar mı acı çeker ya? Bunca yıl geçmiş aradan. Hakikaten acı çeken iki tane insan var. Buyurun.
Şey sormak istiyorum. Anne evladını niye yanına almamış?
Ya bu konuları konuştuk aslında.
Ben başka bir şey söylemek istiyorum bununla ilgili.
Buyurun.
Şimdi bakın on iki yaşında bir çocuk.
İster yanında ister değil.
Eğer hukuken baba dese ki ben kızımı almak istiyorum velayet annede ama gitse dava açsa hakimin soracağı şey şu. Diyecek ki kızım sen nerede kalmak istiyorsun? on iki yaşındaki insana eğer derse ki çocuk ben annemi istiyorum, velayet anneye verir. Baba derse babaya verir. Siz hukuk bu şekilde. Siz o kızı anne için söylüyorum babasına istediği zaman göndermezseniz kaçar yine gider. Bu da herhalde hocam değil mi?
Evet, bir de yani normalde gitmesi de gerekiyor.
Psikiyatrik olarak da hocam devam etsin.
Bir de kardeş de olunca bir bağ kurmaya.
Evet, bir bağ kuracak babası. Babası kardeşi, kendi öz kardeşi.
Benimleydi zaten kızım. Benimle yaşıyordu.
Anlatın. Sen anlat. Anlat anlasınlar.
Hayır hayır.
Kardeşi olunca kardeşiyle babasıyla yaşamak istedi. Babasını daha yakından tanımak istedi. Bu onun çok doğal hakkı. Bunu engelleyemem.
Yani bunda hukuken de, bunda hukuken de ahlaken de hiç yanlış bir şey yok.
Sağ olun. Bir anne olarak engellemeye hakkım yok. Biz büyükler ayrılıyoruz ama çocuklar değil asla.
Buyurun Mustafa Bey.
Demindenki konuşmalardan ben bir rahatsızlık duydum.
Söyle.
Çünkü şimdi itiraz ediyor ya, ben demedim etmedim. Ben o gün için bana telefon geldi. Benim adam, eşim dokuz sene yatar aldı, gelecek ama sizinkiler gelmeyecek diye. Ben şimdi o konu sizden söz hakkı istedim, şey yapmadı. Ben hemen dilekçe yazdım. Savcılığı götürüp bu konuyu...
Dur. Mustafa Bey'in de biliyorsunuz. Şimdi tabii o da yazık. Herkesin kendine büyük acısı.
Evet.
Oncağızın da her zaman.
Tabii ki şimdi bu Hande cinayetine devam edeceğiz. Daha da bilgiler geliyor. Daha da insanlar bizi arayacaklar. İnanın bana babadan daha çok, üvey anneden daha çok bu işin aydınlanması için uğraşan seyircilerimiz var bizim. Biz bugüne kadar ne yaptıysak, ne çözdüysek de sizler sayesinde, ekran başındaki seyircilerimiz sayesinde çözdük. Yine çözeceğiz inşallah. Ama ama bu arada unutmayalım ki, unutmayalım ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Mustafa Bey'in de Ümmü Hanım'ın da iki tane aslan gibi evladı sonuç olarak sekiz yıldır kayıp. Onlarla ilgili de çok değişik iddialar var. Diyorlar ki efendim yok bunların işleri rast gitmiyordu, iyi değildi, borçları vardı. Efendim e, tefecilere bulaşmışlardı. Yok define arama işine girmişti büyük oğlu. O yüzden de kaçmak istediler, e, gittiler.
Hayır.
Kimi diyor ki öldürülmüş olabilir mi? Şimdi Yücel diye bir adam var. Şey yazıyor, fidye mektubu vesaire, içeride yatıyor, çıkıyor. Onun karısı e, dedi ki ben öyle bir telefon açmadım. Yani benim kocam e, çıkacak ama seninkinin nerede olduğu ve dönmeyecek. Öyle değil diyor. Sen de ona cevap hakkı kullanmak istiyorsun.
Evet.
Söyle.
Şimdi ben o gün mahkeme bittikten sonra ge- yolda geliyordum, yalnızdım bir de. Bana telefon geldi.
İşte şeyden, e, numara da yok, numarasız telefondan. Dedi benim dedi eşim dedi dokuz sene yatacak çıkacak gelecek ama dedi sizinkiler gelmeyecek dedi. Ben o arada bir bağırdım. Bağırınca telefonu kapattı. Şimdi bunu itiraz ediyor. Hayır ben öyle bir şey demedim.
Yalan
O zaman kendi babasını sorsun. Babasını ben dilekçe hazırladım.
Bütün ailesi orada.
Savcılığı sunuyordum. Tam bir yerde babasını hap hap geldik. Babasına aynı mahallede oturuyoruz.
Peki ben Nurten Hanım'ı da yarın yayına istiyorum arkadaşlar.
O yalan söylüyor.
Nurten Hanım da yani bu fidye mektupları yazan, sonrasında boşandığı Yücel'in eşi Nurten Hanım bana böyle delikanlı bir kadın gibi geldi. Hakikaten konuşmaları filan. Gelsin kardeşim, gel burada anlat derdini, daha rahat oluyor. Telefonda biraz kesiklik oluyor. Efendim bugün de programımızın sonuna geldik. Ne kadar çabuk geçti yine. Yarın saat on yedide yine T V sekiz ekranlarında birlikte olacağız. Adım adım yaklaşıyoruz Hande Çinkitaş'ın katiline. Bu kadar söylüyorum şimdilik. Ve huzurlarınızdan sevgilerimi, saygılarımı sunarak ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere iyi bakın. Sizi seviyorum efendim. Allah'a ısmarladık.